Alaaddin abimizdir. Alaaddin abi saklanma her videoda.
Alaaddin abi senin gibi bir insanı memleket tanıyor.
Hadi ben
Vallahi tıraş olmuşsun ha.
Ha hadi. Ben akşam mı kendi yanıma hadi.
Oradan bir selam verin, YouTube'dan izlersiniz.
Hayırlı akşamlar cümleten, biz seyirciyiz sadece.
Evet, bir giriş yap Alaaddin abi.
Nasıl bir giriş yapayım hadi?
<laughs> Sayın arkadaşlar. <laughs> Başla.
Rutin Rutin her hafta olduğu gibi bu
Çıkış olması lazım.
Hı.
cumartesi de yarış var. Haftaya bir daha olur inşallah.
Tamam inşallah. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir videoyla, yine bir akşam videosuyla sizlerle beraberiz. Bu videomuzda zaten biliyorsunuz akşam açılışı burada yapıyorsak mutlaka yarış oluyor. Bugün Gaziantep ve Kahramanmaraş'ın yarışı olacak. <coughs> Ustaların ismini belirtmeyeceğiz. Sadece yorumlarda artık belirtirlerse görürsünüz ki zaten iki tarafta hemen hemen belli ama herhangi bir usta ismi kesinlikle geçmeyecek. Tabii ki yarış öncesinde şunlardan bahsetmek isterim. Yarış yapacak olan ustalara öncelik olarak bilgi veriliyor. Videolar paylaşılmasında herhangi bir sorun olur mu diye bilgiler veriliyor ve videomuz da YouTube'da yayınlanacak. İnşallah şimdi yarışımız olacak diye düşünüyoruz bugün akşam. Ortalık da çok kalabalık. Tabii ki bir şeyler olacak artık. Kalkışta bir arkadaşı yerleştirdik. Ya biraz dik tutsana. Kaldır. He? Ne?
Ne biçim haber?
Sen kaldır bir şey olmaz. Şimdi bakalım. Kalkışta da bir arkadaşı yerleştirdik. Kalkış videosunu o çekecek. Ortada da bir arkadaş var. Biz 1400'deyiz. Hemen hemen 1400'e yakın böyle 1200, 1300, 1100 o civar. Ama 1000'in üzerinde bitiş hemen hemen yakın. Gösterebildiğim kadar sizlere göstereceğim. Bu videoyu yapma amacımız şehir dışındaki insanların da yarışları rahat bir şekilde izlemesi ve hem bir an olarak kalması, her iki tarafa da başarılar, kazasız belasız bir yarış olması dileğiyle arkadaşlar ilerleyen dakikalar sizlerle beraber izliyoruz. Bu videolar trafiğe kapalı alanda çekiliyor. Özellikle bunu belirtmek isterim.
Şehir dışından bazı arkadaşlar var. Şimdi bir de şu açıdan izleyin videoyu. Bir önceki videoya göre biraz daha hızlı geldi değil mi? Arkadaşlar bu göz aşina olmasıdır. Şimdi motorların geldiğini siz gördüğünüz için birinci videoda yavaşmış gibi görünüyor ama ikinci videoda motorların geldiğini görmeyip direkt geçtiğini görünce size hızlıymış gibi geliyor. Demek istediğim şu ki bazı arkadaşlar vardı şehir dışından motorların maksimum yaptığı hız 140-150 diyorlardı. Umarım bu videodan sonra kararları değişmiştir. Az sonra detaylı açıklamaları yapacağım. Arkadaşlar videonun burada kısa olmaması nedeniyle hani gelecekte de bir an olarak kalması amacıyla sizlere içeriği de göstermek istedim. Şu atölyemin şu anki hali bu şekilde. Burada şarj aletimiz var. Bir tane mengene aldık. Yine YouTube videosu geliyor. Bu mengene arızalı çıktı. Şu görmüş olduğunuz hurdacıdan aldık. Bunu tamir edeceğiz. İnşallah güzel bir şekilde de boyayacağız. Ben biraz temizledim de temizlik yaptığım hali bu. Buraya sabitleyeceğiz diye düşünüyorum. Bu şekilde takımlarım falan, altta spiralim, matkabım, kaynak makinem vesaire. Burada kırmızı motorum. Kırmızı beyaz olan motorum. Bu motor hoşuma gitmedi. Tekrar söktüm. İki kişi toplamıştık. Bu görmüş olduğunuz motoru bakım videosunu tekrar ben kendim topladım. Sonra herhangi bir problem olmadı. Pistonu falan sağlam. Sadece üst kapağı hoşuma gitmedi diye motoru söktüm. Bu şekilde kaldı. Haftaya inşallah onu da toplayacağım. Atölyemiz bu şekilde. Gelecekte nasıl bir atölyemiz olacak? Buraya göre merak ediyorum doğrusu. Bu da ben saçlarımı uzatmaya karar verdim. Arka tarafından bağlayacağım böyle, biraz da o şekilde deneriz artık. Burada kapaklarımız var. Burada alt motorumuz var. Yine kelle olarak alt motorlarımız var. Hepsinin şase numarası üzerinde. Çalıntı falan kesinlikle değil. Bu şekilde burada tesisatlarımız var. Burada şanzıman grubu, debriyaj grubu, volant tarafı, silindir üst kapak tarafı. Bu şekilde arkadaşlar. Burada boyamız var. Sobamız var. Burada.
Hem bir atölye turu olmuş oldu bu video, hem de yarış videosu. Işıklandırmalarımızı düzenleyeceğiz. İlerideki planım da bu tavanı beyaz yapmak. İnşallah onu da yapacağım videoda sizlere gösteririm diye düşünüyorum. Videomuzu izlemeye devam edin. Takipte kalın dostlar. Artık 2022'nin de sonlarına doğru geldik. Artık 2023 yılına gireceğiz. Bu arada saatimiz geride ama saati ben söyleyeyim size. Saat şu an 1.30. Bu da benim küçüklük ayakkabılarım. İnşallah bundan 10 yıl sonra bu ayakkabılarımı da hala saklıyor olacağım. Artık ölür müyüz, kalır mıyız bilmiyorum ama bu ayakkabıları inşallah 10 yıl sonra da saklıyorum diye umuyorum. Buradan 10 yıl sonraki kendime de başarılar. İnşallah hayallerine ulaşırsın. Bu da çok duygusal bir konuşma gibi oldu ama İnşallah arkadaşlar herkesin vardır bir hayali diyelim. Daha temiz, daha güzel, daha samimi bir ortamda sizlerle inşallah gelecek vadeden videolar çekmek isterim. Videomuzu izlemeye devam edin. Daha çok sıkmayayım sizi. Görüşmek üzere. Yarış da bu şekilde kabul edilmiş oldu. Yarış olmuş oldu yani. Nasıl bir yarış oldu? Sonu güzel ama başlangıç biraz şüpheli bir durum oldu. Nasıl? Biz tarafsız bir şekilde gittik, yarışımızı çektik. Taraf tutmamak şartıyla yarışı yorumlamak gerekirse biz burada kendi fikirlerimizi de belirtmekte özgürüz diye düşünüyorum. Yani bunun hakkında herhangi bir problem çıkacağını da düşünmüyorum. Şöyle bir konu var. Sağ taraf Gaziantep, sol taraf Kahramanmaraş olmak üzere yarışlar başlangıçta kalkacaklar. Sağdan bir araç geliyor. O araç şüpheli duruma düşürtüyor yarışı. Nasıl oluyor? Şimdi sağdan araç girince bu sefer Gaziantep tarafı sol tarafa doğru kaymaya başlıyor. Sol tarafa kayınca Kahramanmaraş sürücüsünün ön tarafına geçiyor. Bu şeritler belli olduğu için sağdaki yarışmacı sol tarafa geçmiş oluyor. Bu videoda açık ve net bir şekilde belli. Fakat hakemlere sorulduğunda Türkiye'nin en iyi hakemine de sorulmuş. Bana o şekilde ilettiler. Yarışta herhangi bir problem yok. Sadece Kahramanmaraş'ın sürücüsü motoru kaldıramadı demişler ve yarış bu şekilde sayılmış oldu. Problem şu ki sağdaki araç habersiz bir şekilde, yani yarıştan habersiz bir şekilde, tarafsız bir şekilde oradan normal bir sivil araç geçmiş olsaydı yine insanlar belki tamam derdi ama sağdan geçen aracın plakası 27 Gaziantep plaka.
Zaten fotoğrafta da belli. Fark edenler de vardır illaki. Uzak şehirdeki insanların da benimle aynı düşüncede olacaklarını düşünüyorum. Çünkü her iki tarafın da o aracın geleceğinden haberi olsa ona göre temkinli olurlardı. Tabii ki bu Antep'e karşı bir düşmanlık sergilemek gibi bir şey değil. Kesinlikle söylediğim şeyi yanlış anlamayın. Ama ortada sayılmış bir yarış var. Sizin de yorumlarda düşüncelerinizi belirtmenizi istiyorum. Her şey açık ve net bir şekilde videoda ortada. Bakalım ilerleyen yarışlar nasıl olacak? Bu yarışı da bu şekilde geçirmiş olduk. Her iki tarafa da başarılar. Allah'ın kaza bela vermesin. Tabii ki öncelik olarak bizim temennimiz kazasız belasız bir yarış olması dileğiyle. Diğer yarışlarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Yorumları tek tek okuyacağım. Bu yarış hakkında düşüncelerinizi lütfen yorumlarda bizlerle beraber paylaşırsınız diye umuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.